Gözlerinin yalanı akar, sihirli sihirli. Tüm nehirler susmuş onları. Kaldırımda bir kuş kanat çırpmayı unutmuş, esmemekten rüzgar, bulutlar yıllanmış küf tutar. Belki yanmayacak bir daha, yanmayacak güneş, bir meyve daha düştü dalından. İçini çekmiş, çekmiş terini saklar. Gözlerinin yalanı aktıkça etrafa, yalan çiçekleri açar korkusuzca. Güzel söze kör gerek, güzel görene söze ne gerek? Doğru aklın dile ihtiyacı yok dedik, bilmek değil ilm etmek gerek dedik. Nakşi derinden seyr, marifete gönülle ermek gerek. Maksat hakikati serre mekin etmek. Bak her yan her yandadır. Hakikatte her hal secde eder. Sözün kemiğinden, iliğinden içeri girdin mi, duy ötmeyen taş toprak ötüyor senden ileri. Sen etmez lisanın orada, birdir ileri geri etmek. Sustum zaman duruncaya kadar demeyeceğim, sustum. Dağ dağsı var, 10 hikmetten 9'u uzletten gelir. Biri o biri az konuşmaktan dedik. Onun için yazıyorum. Dudaklarım bir bütün elma emsali teşkil edercesine sus ve yaz der gibi sustum. Cehennemimi sana yaşatmamak için sustum. Olmadı sen yine yine aldın o cennetine beni düşünmekle. Sustun, cehenneme çevirdin. Bilmez misin ne kadar tiksindiğini benden ama aması var. Düşünsen ne kadar geri deli deyip küçümsesen, Düşünsen ne kadar geri deli deyip küçümsesen, o küçük senden büyük hallere girer. Hiç de görsen senden büyüktür ki kendini gösterir. Sustum, sustukça içindekiler susmadı. Sen yalnız değilsin. İçindekilere sus geçiremezsin. Aşkın kanunu bu. Sustukça gül ağlatır, sel kökletir, bir söğüte bağlanır. Öğrenmediğiniz hiçbir şey kalmasa bile onları yaşamaya fırsat bulamamak, bilgisiz kalmak değil mi? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.